Efendim sadece Türkiye'de değil tüm dünyada gayrimenkule olan talep arttı. Talepteki bu artışın önemli iki kriteri var. İlki gayrimenkulün yatırımda güvenli liman olması, ikincisi ise eksiksiz bir yaşam alanı. İşte bu etkenler konut sektöründeki talebi sürekli diri tutuyor.
Bir ev sahibi olmak ama sadece bir ev değil, eksiksiz bir yaşam alanı isteği. Gayrimenkule olan talep arttı.
Sadece Türkiye'de değil bütün dünyada gayrimenkule çok ciddi talep var. Ee, son üç yıldır hiç olmadığı kadar talep arttı. Levent projemiz yüz üç bin beş yüz metrekare alan içerisinde Levent'te Büyükdere aksına komşu mesafede,
Ancak tüketici sadece bir ev değil, kendine özel bir yaşam alanı sahibi olmak istiyor. İstanbul'un merkezinde bahçeli, teras villa konsepti mümkün mü?
Levent'te Büyükdere aksına komşu mesafede sanatın, kültürün, e, sağlığın, e, finansın aslında e, ticaretin iç içe olduğu bir bölgede gerçekleştiriyoruz. elli bin metrekaresini eğitim ve yeşil alan ve koru alan olarak tasarladık. Geri kalan elli üç bin beş yüz metrekaresinde de yaklaşık bin konutluk country tarzında aslında e, lüksü country ile birleştirmiş oluyoruz. Sizlerin de bildiği gibi country yaşam tarzı daha çok e, şehir dışında olan yaşam tarzını biz burada bahçe villa, teras villa yaparak aslında projenin içerisine harmanlamış olduk.
Yeni Levent projesiyle şehrin dışında görmeye alışık olduğumuz country hayat tarzı, sağlıklı ev konseptiyle birleştirildi, İstanbul'un merkezine geldi. Proje yüksek kalite ve konfor deneyimiyle lüksün ötesini yeniden tanımladı.
Sağlıklı ev yatay olması gerekiyor. İnsanlar asansöre binmek istemediği zaman çıkabileceği yükseklikte olması gerekiyor. Ee, bahçeli olması gerekiyor. Bahçe veremiyorsanız balkon, teras vermeniz gerekiyor. Korona dönemlerinde ısıtması, soğutması, havalandırması bu standartlara göre olması gerekiyor. Yine depreme dayanıklı olması gerekiyor.
İş merkezlerinden kültür sanata, eğitimden sağlığa ve alışverişten eğlenceye kadar bir adımda şehrin tüm zenginliklerine ulaşabilme imkanı veren Yeni Levent, her nesle ve her kuşağa hitap eden kültürel aktivitelerinin merkezinde kuşakları birleştiren bir yaşam sunuyor.